Alcatraz, San Francisco'da sınırları içindeki küçük bir ada olmaktan daha fazla anlam taşıyan bir yerdir. Adayı neredeyse kaplayacak kadar büyük olan Alcatraz cezaevi, tarihin en zor şartlarına sahip cezaevlerinden birisiydi. Alcatraz cezaevi, havasını soluyan herkesin üzerinde öyle bir etki yarattı ki, bu zamana kadar on dokuz film ve bir diziye konu olması oldukça normal geliyor. İnsanı ürperten koşulları olan Alcatraz cezaevi, aktif olduğu dönemin en kötü cezaevlerinden birisiydi. San Francisco'yu korumak amacıyla silahlarla donatılıp, bir karargah olarak kullanılan ada bin dokuz yüz otuz dört yılında cezaevine çevrildi. Adayı çevreleyen suların soğukluğu ve karaya olan iki virgül dört kilometre uzaklığı ile kaçmanın imkansız olduğu cezaevine adanın ismi verilmişti. Son çare olarak inşa edilen Alcatraz'ın bin beş yüz yetmiş altı kişilik kapasitesi, rehabilitasyon umudu olmayan en kötü suçlular için kullanıldı. Mahkumların temel ihtiyaçları olan yemek, barınma, oda, sağlık kontrolü dışında sahip oldukları beşinci iyi şey ise sıcak suydu. Etrafı buz gibi sularla kaplı adada hayatta kalmak için ihtiyaçları olan şey sıcak bir duştu. İlkel koşuldaki hücrelerde kalan mahkumların hepsi numaralandırılırdı, yedikleri yemekten yazdıkları mektuplara kadar her şeyleri kontrolden geçirilirdi. Cezaevinin ikiye ayrılan koridorlarına Broadway ve Michigan Avenue, yemek salonuna giden yola ise Times Square ismi verilmişti. Mahkumların kitap okuma, müzik dinleme gibi ihtiyaçları ancak beş yıl kaldıktan sonra iyi hal durumu oluşursa karşılanırdı. Alcatraz cezaevi, kullanıldığı süre boyunca otuz altı mahkum kaçma girişiminde bulundu. Bu mahkumların yirmi üçü yakalandı, altısı öldürüldü, ikisi ise boğularak can verdi. Kaçmaya çalışan mahkumlar bir gün isyan çıkardı. Miller adındaki görevliyi rehin aldılar. Miller mahkumlar tarafından uzun bir süre işkence gördükten sonra öldü ve geriye duvara kendi kanıyla yazdığı üç elebaşının isimleri kaldı. Alcatraz cezaevinden kaçmayı başaran üç kişi ise John Anglin, Clarence Anglin ve Frank Morris oldu. İkisi kardeş olan bu üçlünün kaçmayı başarmasının en büyük sebebi ise zekice bir plan yapmış olmalarıydı. Kaçmaya çalışan herkes San Francisco kıyısına yüzmeyi tercih ediyor ve orada bu ihtimal için hazırda bulunan polislerin karşılamasıyla son buluyordu. John Anglin, Clarence Anglin ve Frank Morris ise yıllarca yemekhaneden çaldıkları kaşıklarla hücrelerini kazmışlar ve kaçacakları gün yaptıkları mumya kafaları yataklarına yerleştirmişler. Gardiyanlar hücreleri kontrol ettiğinde onların uyuduğunu sanmış ama onlar o sırada kazdıkları delikten kaçıyorlarmış. Herkesin kaçmak için tercih ettiği yön olan San Francisco'nun tam tersi istikametinde yer alan Angel Adası'na doğru yüzmüşler ve kaçış başarılı olmuştu.
Kaçmanın imkansız olması özelliğini taşıyan Alcatraz cezaevi, Dummy Head adı verilen bu kaçıştan sonra, bıraktığı kötü itibar ve yüksek bakım masrafları da eklenince bin dokuz yüz altmış üç yılında kapatıldı. Günümüzde Alcatraz hapishanesi bir müze olarak hizmet veriyor. Ana hücreler, yemekhane, kütüphane, deniz feneri gibi pek çok mekan tarihi bir mekan olarak kabul ediliyor. Müze girişinde verilen kulaklıklar sayesinde Alcatraz cezaevinin yaşanmışlıklarını, mahkumların ve gardiyanların ağzından dinleyerek etkileyici bir Alcatraz gezisi yapabiliyorsunuz. Son olarak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka video ve videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.